Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Deprem felaketinin ardından birçok ülkede vatandaşlar yardım için seferber oldu. Maddi manevi yardımlar dünyanın her yerinden gelmeye devam ediyor. Almanya'da loto kazanarak 10 milyon euronun sahibi olan Kürşat Yıldırım da Türkiye'ye 150 bin euroluk yardım gönderdi. Almanya'da loto çekilişinde 10 milyon değerinde büyük ikramiyeyi kazanan Türkiye doğumlu Alman vatandaşı Kürşat Yıldırım, Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremin ardından harekete geçti. Kürşat Yıldırım ve arkadaşı Türkiye'deki deprem bölgelerine insani yardım ulaştırmak için yardım malzemelerini organize etti. Deprem bölgelerindeki görüntüler hakkında konuşan Kürşat, "Çok üzgünüm, duygularımı tarif edemiyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun böyle bir şey olduğunda elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum" dedi. Yıldırım ve arkadaşı tarafından organize edilen 2000 su, 4000 battaniye, 1000 atkı, eldiven, şapka, çocuk maması ve tonlarca evcil hayvan mamasından oluşan 40 tonluk yardım Türkiye'ye gönderilecek. Sokak hayvanları için mama ve yemlerin deprem bölgelerine ulaşmasının önemli olduğunu belirten Yıldırım, "Onlar da düşünülmeli, onlar da açlıktan ölüyor, hayvanları her şeyden çok seviyorum" diye konuştu. Değerli izleyicilerimiz, merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşçakalın.